كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Daima hedefin ileri olsun. Ey evladım diyor, geriye takılıp kalma. Arkadaşlar bu önemli bir mesele. Allah rızası için iyi dinleyin burayı. Şeytan insanı birdenbire günaha sokmaz arkadaşlar. Bak burayı iyi dinleyin. Hepinize söylüyorum. Kulağınızı sekiz açın. Şeytan hiçbir kimse birdenbire günaha sokmaz. Namazda abdestlisin. Şeytan sana direkt gelip git bir zina yap demez. Git bir kumar oyna demez. Git bir işte içki iç demez. Çünkü senin onu yapmayacağını biliyor. Adam namazdan çıkıp tekel bayına gider mi? Gitmez. Ne yapıyor mesela? Yavaş yavaş, usul usul, sana alıştıra alıştıra, alıştıra alıştıra. İlk başta mesela ne yapar? Göz zinası yaptırır. Sonra göz zinası ilerlemeye başlar. Sonra o göz zinası el zinasına döner. Sonra el zinası normal zinaya döner. Arkadaşlar şeytan usul usul yaptırır. Şeytan hiç kimseye bir anda yaptıramaz. Kalkıp bugün ben hepinize soruyorum ya, buradan çıkışta bir vesvese gelse ya git bir zina yap, yapar mısınız? Yapmazsınız. Yapamaz kimse. İşte bak şeytanın bu büyük oyununa daima diyor hedefini yazıyorsun, geriye takılıp kalma. Biz bunu niye konuştuk? Niye konuştuk arkadaşlar? Hep biz geriye takılıyoruz. Ya ben eskiden şöyle bozuktum da şeytan buradan avlıyor. İşte arkadaşlar işte sen eskiden bozuktun. Ya işte ben eskiden bozuktum, Allah beni affetsin. İşte hemen atıyorum bir günaha girdi. Lan işte kendi kendine sen eskiden de bozuktun, Allah belanı versin. Lan bir daha işte tamam bırak lan bu namazı, sana namaz yakışmıyor. Bak bak vesveseye bak. Namaz sana yakışmıyor, bırak şu namazı diyor ya şeytan. Sen namazı hak etmiyorsun diyor ya. Namazı diyor kılacak adam diyor alnı temiz olması lazım diyor. Leş gibi adamsın diyor. Bırak lan namazı diyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Hemen namaz bırakıyor. Arkadaşlar hepimizin ayarlarıyla oynadılar. Biz bugün geçmişe yani kafayı takmamamız gereken şeylere kafayı taka taka bu hale geldik. Anayla babanın arasını bozdular. Çoluk çocukla ana babanın arasını bozdular. İşçiyle patronun, patronla işveren her şeyin, insanların birbiriyle arasını bozdular. Karıyla kocayı bozdular. İnsanları bu meseleleri gözünde büyüte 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 bir toplumu yok ettiler ya. Çok basit bir örnek vereceğim arkadaşlar. Eskiler çok iyi bilir bunu. Eski bir söz vardır. Hala kullanılan ve icraat yok. Evlenenler ne derler arkadaşlar? Allah bir yastıkta kocatsın. Peki bunu niye söylüyor arkadaşlar? Eskiden arkadaşlar evlilerin yastığı tekti, bir tane de. Evet. Bir yatakta böyle bir tane tek yastık vardı. Tek. Tek yastık vardı. Niye? O yüzden diyorlardı Allah bir yastıkta kocasın.
Şimdi gençlerin hiçbiri bilmez. Niye? Görmediler ki. Eskiden bildiğim bu kadar bir yastık vardı. Tek ya. Karı koca aynı yastığa baş koyuyordu. Şimdi yastıkları bile ayırdılar. Karı kocayı ayırdılar. Her şeyi ayırdılar. Geçmişten gele gele yavaş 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 bak şeytan ne yapıyor? Ya da şeytanlaşmış insanlar. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Eğer karı koca ile arasında arkadaşlar Allah rızası için konuşuyorum. Bak her zaman söylüyoruz. Herkes karısıyla kavga edebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşleriyle tartıştı ya. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah benim kızım seni mi üzdü? Hemen boşa dedi. Bırak dedi kızımı. Aynen böyle. Seni mi üzdü dedi. Bırak dedi onu ya. Kendi kızımı dedi keserim dedi Hazreti Ömer. Seni mi üzdü dedi. Ama işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Gitti kendisi mescitte yattı. Şunu demeye çalışıyorum. İlla ki eşler arasında problem olur ama arayı bulmak lazım arkadaşlar. Arada bir muhabbet yapmak lazım. Ya birisi yanaşsın. Adam öküzün teki, tamam adam öküzdür kabul ediyoruz tamam. E, ya kadın yapsın bari. Ya kadın cadalozun teki. Ya abicim sen yap bari ya. Kardeşim sen yap. İkisinden biri arayı bulsun. Yuvalar yıkılıyor. Allah için konuşuyorum. Bana ne ya? Biz burada kimsenin sevgili muhabbeti yapacak halim yok. Ama diyoruz ki analar babalar ayrılıyor. Çoluk çocuk uyuşturucuya başlıyor. Zinaya başlıyor. Ekstazi bilmem ne. Dolmuş her yer ya. Karı koca ayrılmışlar. O yanında sen ee, çoluk çocuk ortada. Bir tarafta kız pavyona düşmüş. Öbür tarafta çocuk torbacı olmuş. E ne olacak şimdi bu çocuğun günahını kim çekecek? O yüzden diyoruz arayı bulun arkadaşlar. Muhabbet olsun evde. Eve geldiğin zaman karı koca şakalaşsın arkadaşlar. Muhabbet etsin. Birbirinize yemek yedirin. Korkmayın ya. Ama bunu dillendirmeyin bak. Çok nazar olur. Millet, bizim millet hasettir. Yani el ele tutuşmak edebe aykırıdır normalde sokakta karı kocanın el ele yürümesi. Bunu söylüyorum. Ha oldu bir edepsizlik ettin diyelim. Kesin yine linç yiyeceğim ama yapacak bir şey yok. El ele de dolaşma. Niye? Biz sevgimizden ya nazar oluyor. Nazar, millet haset ediyor. Ya kardeşim karıyla arayı düzelt. Ben her zaman söylüyorum bak bunu sabah kahvaltısında ne yapacaksın arkadaşım? Ekmeği alacaksın. Evliler dinliyor musunuz? İki kişi dinliyormuş, Allah razı olsun. Diğerleri diyor bana ne lan kendi yesin diyor. Bak evliler aldın da şimdi bak tek tek tarif ediyorum. Allah'ım nerelere geldik ya Rabbi ya. Yine Esra Erol'a bağladık. Bak tereyağını aldın. Oh! Tereyağını aldın. Sürdün. Sürdünüz mü? Hangi ara sürdünüz lan? <laughs> Tamam. Tereyağını sürdünüz. Sofrada ne var? Reçel mi var? Oh reçel ver. Oradan süreceksin. Hanım, aşkım, hop diyeceksin. Ağzına atacaksın. Ne oldu arkadaşlar şimdi? Ben erkeğim lan hayırdır. Lan bırak sahtekar. Erkekmiş. Asıl erkeklik bu. Asıl erkeklik kardeşim ekmeğin üzerine yağ sürüp reçel sürüp karının ağzına dayamak. Kolunuzu sokmayın kadının ağzına ha. Öyle değil kardeşim, kibarca hop, aşkım aç bakayım dersin. Atarsın ağzına. Onun nasıl hoşuna gider aman ya Rabbel alemin.
O da ondan sonra al kocacığım işte aç ağzını zeytin öyle falan. Gerçi onlar fırlatır, boş ver. <laughs> Neyse. Arkadaş hanım bu akşam çayı ben koyuyorum. Oo ne güzel ne güzel. Peki bizde var öyle şey? Çay koy lan. Şşt. Ne oldu erkek? İşten geldim bilmem ne yorgunum. E sen bir öküzsün. Evet. Sen bir öküzsün. Hem de montafon cinsinden yani. Ya da kırım ineği de olabilir. Neyse. Arkadaşım bu aile içinde muhabbet için be kardeşim. Bana ne ya? Allah Allah. Ben burada sizi psikoloji şeyi yapmıyorum yani. Ben yuvalar yıkılmasına uğraşıyorum. Arkadaşlar birbirimizi seveceksek adam gibi sevelim. Bir taraf illaki arayı düzeltsin. Allah için söylüyorum. Yoksa benim bana maddi manevi hiçbir faydası yok. Hanım kardeşler bize fırça atmasın ya. Biz hanım kardeşler erkeklerden daha çok düşünüyoruz ya. Hakikaten öyle. Erkeklere saydığım lafı kime sayıyorum ben? Geçen bir tanesi bu öküz möküz dedi ki adam bir tanesi de bana sayıyor. Sen kime öküz diyorsun lan diyor. Sana diyorum öküz, senden hala öküz mü var? Karın adam gibi davran. Bak bir daha söylüyorum. Kavga olur, küslük olur ama arayı bulun. Arkadaşlar daima hedefin ileri olsun, geriye takılıp kalma. Yani dedim geri ya işte bana böyle yaptı da bana şu yaptı. İşte düğün zamanında sen... Ya bırak düğünü be kardeşim ya. Arkadaşlar yani sevginiz şu olmasın. Hani bir söz vardır. Otobüs gelince atılan yarım sigara gibi sevmeyin insanları. Ya hiç yakmayın ya da yaktıysanız bitirin arkadaşlar. Anladınız mı? Lan Çiçek Abbas'a döndük ama neyse. <laughs> Aşıksan vursa da şoförsen bas gaza. Karını seviyorsan adam gibi seveceksin arkadaşım. Sen de kocanı seviyorsan adam gibi seveceksin. İkisi ortayı bulacak. Küsmece darılmacı olursa da bir şekilde bulun arayı. Hediye alın, çiçek alın, böcek alın. Para verin, bir şey yapın. Zenginsen daha çok yap. Kadın hoşuna gider. Gerçi kadın millet de acayip verdikçe veriyor. Gönder gelsin baba diyor. <laughs> Allah'ım. Allah bizim kadınlara akıl fikir versin. Ha. Ulan beş yaşında bir çocuk niye bağırıyor amin diye. <laughs> Oğlum sen ne ayaksın ben anlamadım. Amin diyor lan beş yaşındasın sen ne bağırıyorsun? La ilahe illallah.
on yaşındayım hocam.
He tamam on yaşındasın. Gören de evli barklı zanneder. Serseri ya. Gören de dört kare eskitmiş zanneder. on yaşındayım hocam diyor. <laughs> Tamam lan babana Allah selamet versin. Dur. <laughs> Allah babana bir şey diyeceğim şimdi. Dur. Bütün so Yusuf çıkışta şunu dövüyoruz.